Dünyadaki en çok kullanılan uygulama olan YouTube'un falan filan teknolojinin sevgili takipçileri, hepinize merhaba. Yepyeni bir bilgilendirme videosuyla sizlerin karşısındayım. Bu videoda size en çok kullandığınız uygulama olan YouTube'un çocuklara özel olan versiyonundan bahsedeceğim. Bu uygulama YouTube Kids arkadaşlar. Türkiye'de yok bu. Aslında dünyada var. Yani Amerika'da, Kanada'daki kullanıcılar bunu bilirler. Yani birçok yerde var ama Türkiye'de bu yok ilginç bir şekilde. Uygun değil yani. Şimdi bunu APK olarak telefonlar, Android telefonlarınızda nasıl kuracaksınız ve nasıl kullanacaksınız? Bundan bahsedeceğim. Çok güzel bir uygulama bence. Neden? Çünkü YouTube'da çok fazla vakit geçiriyor herkes. Hatta çocuklar bile çok fazla vakit geçiriyor. Ve telefonu çocuğa verdiğiniz zaman çocuk bir çizgi film izlerken, bir şarkı dinlerken YouTube algoritması ona onun görmemesi gereken şeyler çıkarabiliyor karşısına. Bu YouTube'da maalesef böyle bir şey var. Ya bunun önüne geçemiyorsunuz. Ne yaparsanız yapın önüne geçemiyorsunuz. Yani çocuk bir çizgi film izlerken bir saçma sapan bir TikTok videosu karşısına çıkabilir. Veya başka bir işte müteşem bir video karşısına çıkabilir. Bunu engellemek için güzel bir uygulama bu. Bu uygulamayı zaten şimdi göreceksiniz. Sadece çocuklara özel içerik var. Yani isteseniz de zaten mesela ASA Teknoloji yazın uygulamaya zaten girmiyor. Farklı bir uygulama olduğunu göreceksiniz. Şimdi hemen telefona başlayalım kurmaya ve neler yapabiliyorsunuz onu size detaylı bir şekilde göstereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin çünkü önemli. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Google Chrome'a giriyorsunuz ve YouTube Kids yazıyorsunuz arama çubuğuna. Zaten böyle bir hemen şurada uygulamanın şeyini görüyorsunuz. Bakın buna tıklayın. Bu ülkede kullanıma uygun değil diye hemen uyarı veriyor zaten. Bu özel bir uygulama. Orijinal YouTube uygulaması yani. Yani Google'un orijinal uygulaması. Şimdi buraya girdiğiniz zaman bir sürü böyle site çıkıyor ama maalesef bunların hiçbiri neredeyse çalışmıyor. Şimdi ben hemen çalışanını açacağım ve kurulumunu göstereceğim. Şurada Android apksfree.com'a tıklıyorsunuz. Daha sonrasında Download son sürüm APK'yı indir diyor burada. Buna tıklıyorsunuz. İzin veriyorsunuz. Şurada 77.8 MB'lık bir şey. Bunu indiriyorsunuz. İndir diyorsunuz. Ben şimdi daha önce indirdiğim için arka planda indirdi. Şimdi girelim hemen APK'yı kurmayı gösterelim. Şöyle tıklıyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Bu Android'lere özel, iPhone'da da nasıl yapacağınızı göstereceğim bu arada. Ondan sonrasında videomuzu yavaş yavaş bitireceğiz. Şimdi YouTube Kids uygulamamızı yükledi. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı bir YouTube'dan farklı bir uygulama. Tamamen çocuklara özel bir uygulama yani bu. Şimdi bu uygulamaya erişmek için önce diyor ebeveyn olarak giriş yapacaksınız. Ben ebeveynim diyorsunuz. Ebeveyn giriş yapıyorsunuz. Daha sonra doğum tarihinizi yazıyorsunuz işte buraya. Neyse doğum 1980. Onayla diyorsunuz. Daha sonra şöyle hemen şurayı atlayalım. Şöyle onay veriyorsunuz.
Şöyle bunları atlayalım. Şimdi diyor ki hesabınıza oturum açın diyor. Hemen şöyle bir oturum açalım. Şifreye girdik. Şimdi diyor ki çocuğun adı ne? Çocuğun adı Ahmet Sefa olsun. Ahmet Sefa. Çocuğunuzun diyor yaşı kaç? Atıyorum 4 yaşında bir çocuğunuz var. Doğum ayı ne olsun? Mart olsun. Buraları ayarladıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Okul öncesi veya işte ne istiyorsanız onu tıklıyorsunuz. Seç diyorsunuz. Sonrasında profili oluşturduk. İsterseniz buraya başka bir çocuk da ekleyebiliyorsunuz. Yani atıyorum 5 tane çocuğunuz var. 5'ini de buraya ekleyebiliyorsunuz. Profili oluşturduk. Buradan çocuğun resmini veya dediğim gibi başka bir çocuk da ekleyebiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Sonra ileri diyorsunuz. Ebeveyn denetimlerini işte burada gösteriyor size. Nasıl kullanacağınızı. Dili Türkçe bu arada. Tebrikler diyor işte. Buradan isterseniz bir şey koyabiliyorsunuz. Şifre ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi tıklayalım, uygulamanın içine girelim. Uygulamanın içini de göstereyim size. Valla çocuklarına YouTube'da çok vakit geçiren insanlar için bence bu gerekli bir şey. Ben yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Burada şovlar, işte müzik, bilgilendirmeler falan filan var. Zaten sadece çocuk içeriği dediğim gibi. Çocuk şimdi istese de buraya arasa da siz de arasanız başka bir uygulamaya giremezsiniz. Bakın ASA Teknoloji yazıyorum. Benim kanalım çıkmıyor gördüğünüz gibi. Çünkü ben çocuklara özel bir içerik üretmiyorum. Çocuklara özel içerik üretenlerin burada kanalları ve sayfaları, uygulamaları çıkıyor. Buradan kullanabiliyorsunuz. İşte müzik, çocuklara özel müzik, bilgilendirmeler. İstediğiniz uygulamayı, istediğiniz kanalı buradan kaldırabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim iPhone'da nasıl yapılıyor onu size göstereyim arkadaşlar. Android'de bu şekilde APK indiriyorsunuz, kuruyorsunuz ve şöyle bir tane de uygulama simgesi oluyor telefonunuzda. Şimdi geçelim iPhone'a hemen. iPhone'a baş. Bunu elime aldım. iPhone'da nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Normalde Türkiye, yani Apple kimliğinde Türkiye kullanan kişilerin şeyinde Apple Store'larında YouTube Kids çıkmaz. Çünkü dediğim gibi Türkiye uyumlu değil. Bunu ayarlara girip Apple kimliğine tıklayıp şöyle hesabı görüntüle deyip buradan ülkeyi değiştirmeniz gerekiyor öncelikle. Ben şimdi değiştirdim şuradan. Burası Türkiye'nin normalde. Ben bunu ABD yaptım. Bunu değiştirmeniz gerekiyor. ABD yaptın. Evet. iPhone'larda normalde Apple Store'a girdiğin zaman YouTube Kids yazdığın zaman uygulama çıkıyor ama ülkenize uygun değil diye uyarı veriyor. Şimdi ben bu telefonda ülkeyi değiştirdim Apple Store'dan ama size nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Ayarlara giriyorsunuz. En baştaki Apple kimliği ismine tıklıyorsunuz. Şurada ortamlar ve satın almalara tıklıyorsunuz. Hesabı görüntüle diyorsunuz. Ve burada ülke bölümü var. Türkçe yazıyor bu. Normalde burada Türkiye'ydi. Ben bunu ABD yaptım şimdi uygulama çıksın diye. Şimdi burada nasıl değiştireceğinizi de size anlatacağım hızlı bir şekilde.
Sonrasında da uygulamayı indireceğim ve kurulumunu göstereceğim onun da. Zaten Android'de aşağı yukarı aynı ama beraber hem çalışıyor mu çalışmıyor mu ona sizinle beraber bakalım. Evet. Apple kimliğinin içine girdi. Şurada Country Region yazıyor. Burada işte ülke bölge yazıyor Türkiye, Türkçe. Buna tıklıyorsunuz. Sonrasında Apple kimliğinizin şifresini ister. Change country or region diyor. Yani bölgeyi veya ülkeyi değiştirin diyor. Şimdi ben demin Türkiye'de bunu ABD yaptım. Buradan ABD'yi seçiyorsunuz veya Almanya'yı seçiyorsunuz. Yani uygun olan ülkeyi seçiyorsunuz. Daha sonra burada önemli olan nokta şu. ABD'yi seçtiğinizde veya Almanya'yı seçtiğinizde oraya uygun bir adres, en azından şehir ve posta kodu girmeniz gerekiyor. Diğer adresleri sallasanız da olur. Telefon numaranız yine aynı kalsın ama bölgeyi, yani şehri, oranın eyaletini ve posta kodunu doğru bir şekilde girmeniz gerekiyor. Bunun için de Google'a yazabilirsiniz. İşte Amerika'da atıyorum işte Kaliforniya eyaletinde bir posta kodu yazın. Zaten 03, 04, 05 gibi böyle rakamlar çıkacak. Sonrasında ayarları yapıyorsunuz. Ülkeyi değiştiriyorsunuz ve App Store'a giriyorsunuz. YouTube Kids yazıyorsunuz ve YouTube Kids uygulaması bu sefer indirmeye hazır oluyor. Şu anda ben artık YouTube Kids'i yüklüyorum. Şimdi YouTube Kids'i yüklesin. iPhone'da farklı mı ona bakalım hep beraber. Farklıysa nasıl yapacağız? Değilse zaten diğer Android'le aynı olacak. Hemen indirmesini bekliyoruz. Ben dediğim gibi çocuklarına çok fazla telefon verip veya tabletten YouTube kullandıran insanlara bunu öneririm. Kesinlikle bunu kullanın. Çünkü algoritma neler çıkaracak belli değil. Hani YouTube'da böyle yorumlar da görürsünüz. Ya maç videosu izliyordum, ne ara buraya geldim falan diye böyle şey yapar. Ve yorumlar atar insanlar. Haklı yani. Çünkü gerçekten kimin önüne çıkardığı belli değil. Şimdi YouTube Kids'i gördünüz. Ben ebeveynim. Hoş geldiniz. İşte doğum tarihini gir. Pardon, 1800 doğumlu. Onayla. Şöyle. Bunu sesli bir şekilde söylüyor bu arada size. Oturum aç diyorsunuz. Gmail'inizde oturum açıyorsunuz. Aktif bir Gmail'iniz yoksa da aktif bir Gmail adresi kurun. Çünkü bu önemli. Şöyle bitti diyelim hemen. Onayla dedik. İşte buraya şifre girmeniz gerekiyor. Sonra onaylıyorsunuz. Deminki Android ile aynı. Evet. iPhone'da da gördüğünüz gibi basit. Sonrasında da şöyle yapalım hemen. Gelelim ülkeyi geri değiştirelim. Demin Türkiye'den ABD yapmış. Şimdi ABD'den geri Türkiye yapıyorum. Şöyle Türkiye yapalım şunu. Türkiye dedik. Agree diyoruz. Aynı böyle diğer ülkeyi de Türkiye'den başka ülke yapacaksınız. Evet, hiçbiri dedik. Şöyle sokak adres, bunları böyle öylesine yazalım. Merkez. İşte merkez. Posta kodunu doğru yazmanız gerekiyor. Posta kodunu ister, bilginiz olsun. Bunlar zorunlu çünkü.
Evet, ülke bilgilerini girdim. Sonra şimdi hemen girelim. Tekrar Türkiye oldu. Apple kimliği bakın Türkiye oldu. Bakalım uygulama duruyor mu? Şöyle girdim. Evet. Uygulama aktif şekilde duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde anlattım. Android'e ayrı kurulumunu, iPhone'a ayrı kurulumunu anlattım. Ben bu uygulamayı indirmenizi ve kullanmanızı tavsiye ederim. Önemli çünkü YouTube'un algoritması birazcık değişik çalışıyor. Çocuğunuz bir çizgi film izlerken alt taraftan atıyorum Yasak Elma'nın <laughs> bilmem ne bölümünde bilmem ne sevişme sahnesi falan filan denk gelebilir. Yani ufak çocuklar için bunlar önemli şeyler. Siz biz bile izlerken, yani alakasız ekonomi programı, ekonomi videosu izlerken Kurtlar Vadisi'nde Çakır nasıl öldü diye bir video önerebiliyor size. Yani bunlar önemli şeyler. Kolay, çok basit kurulumu. 5 dakikanızı almayacak. Ama çocuğunuz için önemli bir şey. Sadece şarkı var, çizgi film var, eğitici videolar var. Başka harici bir şey yok. Gördüğünüz gibi isterseniz hani benim kanalıma abone bile olamıyorum. Aslında benim için kötü bir şey ama <laughs> tabii şaka yapıyorum. Lütfen bu tarz videoların, bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız hem kanalıma abone olup hem de yorumlarda bunu belirterek bana destek olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dünyadaki en çok kullanılan uygulama olan YouTube'un falan filan bence Android ve iPhone kullanıcıları, oğlum kussaydın az önce <laughs> yaptın.
Ya devam etsene ya. Allah Allah.
Oğlum ben duyuyorum onu. Ha?
Devam ki.
Bozuyor şeyimi. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup YouTube kanalıma abone olup YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube, YouTube, YouTube sahnesi falan filan çıkarabiliyor. Bunlara lütfen dikkatli, dikkatli olun bunlara. Bunlara dikkatli olun, sizi var ya parça parça yaparım. İndirin lan uygulamayı. Böyle video çekeceğim artık.